Herkese merhabalar. Soru cevap videoları serisinin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Dünya turuma, gezip gördüğüm yerlere, yol deneyimlerime dair çok soru geldiği gibi evliliğim, eşim, seyahat ederken nasıl ilişkimi sürdürdüğüm de meğer bir hayli merak konusuymuş. Ya sorularınızı içtenlikle cevaplayacağım. Fakat sorulara geçmeden önce sorulara vereceğim cevaplara bir temel oluşturması için sizinle bazı konulardaki kendi düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Ya hayatta bence tek bir doğru yok. Çoğunlukla böyle içine doğduğumuz kültür doğrularımızı ve yanlışlarımızı belirliyor. Hatta ayıplarımızı, günahlarımızı bile. Ya kendi hayatındaki doğrular bile yıllar içinde doğruluklarını yitirebiliyorlar. Ya şöyle düşünelim, böyle yüz odalı bir malikanenin bir odasında dünyaya geldiniz. Tavanda bir avize odayı aydınlatıyor. Duvarda hiç tablolar yok. E, duvarın rengi ise böyle mavi. Bir pencere var. Pencere demir parmaklıklı ve buzlu camlı. Malikaneye açılansa bir kapı var ama ne zaman böyle kapıya yaklaşsanız bir ses duyuyorsunuz. O kapıyı açma, tehlikeli. Ya ömrünüz boyunca o sese kulak verir, korkar o odadan çıkmazsınız. Ölene kadar başka renklerdeki duvarları göremeyeceksiniz. Buzlu camın arkasındaki dünyanın neye benzediğini, malikanenin diğer odalarının e, duvarlarının renklerini, duvarlara asılmış tabloların odaya nasıl farklılık kattığını göremeyeceksiniz. Ya bir odayı aydınlatabilmenin tek yolunun böyle tavana asılacak bir avize aracılığıyla olabileceğini düşüneceksiniz. Ya halbuki o böyle kapıyı açsanız, malikaneyi keşfetmeye başlasanız ne renklerle ne değişik tasarımlarla karşılaşacaksınız. Fakat e, farklı renge boyanmış duvarları gördüğünüzde aa öyle duvar rengi mi olur, duvar dediğim mavi olur diye tutturur. O duvarın sahibine de duvarlarını maviye boyamalısın, doğrusu da bu dersiniz. İşte orada sizin bu malikane keşfiniz bir keşiften daha çok bir misyonerlik olur. Yani kendi doğrularını başkasına kabul ettirmek için başka yerlere gitmek gibi. Ya buradaki yarar zarar tartışılır. Oysa insan bu keşif yolculuğu sırasında daha önce karşılaşmadığı farklılıkları gördükçe toplumun onu böyle içine soktuğu kalıptan çıkıyor. Tüm bu farklılıkları kendi süzgecinden geçiriyor ve kendi doğrularını oluşturuyor. Ya tabii ki bu sistemin, yani şu anki dünya düzeninin çok istediği bir şey değil. Yani kendi doğrularını ve hayatını, kendi doğrularıyla hayatını yaşayan insan modeli. Çünkü o zaman zaten bu insanı yönetmek çok kolay olmayacak. Yani Yani işte sevgili dostlar, farklı kültürleri tanımak illaki çok uzaklara gitmeye de gerek yok. Böyle kültür çeşitliliğiyle zengin ülkemize de böyle biraz çıkıp gezmek bile iyi gelecektir. Sabit fikirlere, tek duvar renginin mavi olmadığını görmeye. Ya doğrunuzu başkasına kabul ettirmek için tartışmayın. Fikrinizi savunun ama kendi ya fikirlerinizin bile bir gün değişebileceğini unutmayın. Yani eleştirmek için değil, anlamak için. Acaba bu fikir benim hayatıma nasıl renk katar diye bakın farklılıklara, yani farklı şeyler anlatanlara.
Hadi geçelim sorulara. Sergio ile nasıl tanıştın? E, iki bin on sekizin Nisan ayıydı. E, Peru'nun Ant Dağları'nda pedallamayı bitirip böyle e, rotamı Amazonlara çevirmiştim.
Bir günde yağmursuz bir günüm olsun yahu. Tam şehre ulaştım. Tarapoto'ya yağmur çiselemeye başladı. Umarım bastırmadan bir yer bulurum kendime.
Peru Amazonlarından e, karayolunun bittiği yere kadar pedalladım. Amazonların içlerine doğru e, karayolu olmadığı için nehrin üzerinde e, gemilerle yoluma devam edecektim. Amazon nehrinden böyle doğuya doğru ilerledikçe önce Kolombiya Amazonlarına, sonra e, Brezilya Amazonlarına ulaşıyorsunuz. Benim düşüncem Kolombiya Amazonlarına ulaşmak, sonrasında karayolu olmadığı için Kolombiya'nın başkenti Bogota'ya uçmak, sonra da Kolombiya'yı pedallamaktı. Sergio da, e, Sergio ile de işte bu Amazon Nehri'nde seyahat ettiğim yük ve yolcu gemisinde tanıştık. O da Peru'nun rafting sezonunda Peru'ya çalışmak için gitmiş. Sezon bitince de Amazonlar üzerinden geze geze ülkesine, Kolombiya'ya dönüyordu. Gideceğimiz yön aynı oldu ve işte aynı gemilerle ilerlediğimiz için birlikte e, seyahat ettik bir ay kadar. Ya gerçi başka gezginler de vardı, böyle Şili, Perulu, Fransız falan. O gemi yolculuğu çok eğlenceli geçti. İşte gemide müzik yaptık, dans ettik, hamaklarda uyuduk. Ya böyle Amazonların yağmurlu dönemiydi. Şiddetli yağmurları gördük. E, yerel halkın içindeydik gemide. Ya uzun günler birlikte aynı gemi içinde seyahat edince bir süre sonra hemen ahbap oluyorsun zaten. Neyse ben e, Kolombiya'nın Amazon şehri Leticia'ya ulaştıktan sonra Bogota'ya uçtum. Bir hafta sonra Sergio da Bogota'ya uçtu. O sıra e, Bogota'da böyle bir ay kalmayı düşünüyordum. İşte böyle kader ağlarını örmüş diyelim herhalde. E, Sergio da Bogota'ya kırk kilometre, şey, kırk dakika uzaklıktaki bir yamaç paraşütü pistinde çalışmaya başladı. İstersen gel uçarız burada falan deyince ben de uçma bahane, aşk şahane şeklinde onu ziyaret etmeye başladım. Ve sonra ilişkimiz başladı. Hiç evlendin mi? Evet, daha önce evlendim. Türkiye'de yaşarken beş sene süren bir evliliğim oldu. Sonra ayrıldık. E, iki bin on dokuzun Eylül'ünde de Sergio ile evlendim. Yani evlenmeye çok meraklı olduğum için evlenmedim aslında. İlk evliliğim böyle aşık olduğum adamla aynı evi paylaşabilmek, bunu rahatça ailelerimize söyleyebilmek ve işte iyi giden bir ilişki ve sürekli e, evlilik ne zaman gibi sorulara da maruz kalınca evlenelim bari, yani rahat edelim kafası oldu.
Ee, Türkiye'de böyle kendimizden daha çok başkaları için evleniyoruz. Böyle iyi ve uzun süren bir ilişkide çiftler evlenmek istemediği zaman ya da çiftlerden biri evlenmek istemediği zaman bunun böyle altında sevgisizlik ya da başka nedenler arıyoruz. Yani illa her çift evlenmeli, hem de apar topar, sonra da hemen o çiftler çocuk sahibi olmalı. Ya böyle evlilik için oluşturulmuş kalıplar var işte. Hepimiz farklı olmamıza rağmen bu kalıpların içine sığmaya çalışıyoruz. Aman el alem ne der diye diye böyle ömrümüzü harcıyoruz. Yani e, eleştirmiyorum ama bu cadı kazanına bir zaman ben de düştüm çünkü çok iyi biliyorum nasıl insanı böyle çekip içine aldığını. Yani resmi makamlar karşısında böyle imza atarak evlenmekle iki kişinin arasında söz verip böyle kendilerini evli gibi hissederek bir ilişki yürütmeleri arasında bir fark olmadığını düşünürken ve böyle Sergio ile de bu ilişkimizi bu yönde ilerletirken bu sefer de ülkeler arası engele takıldık. <laughs> Yani Kolombiya'da bir sene içinde yüz seksen günden fazla kalabilmek, sık sık aralıklarla ülkeye giriş çıkış yapabilmek, sınırlarda polisle uğraşmamak için ya Kolombiya'da bir iş yeri açmam ya bir eğitim kurumundan eğitim almam ya da resmi olarak evlenmem gerekince en kolayı evlenmek oldu. Ee, Kolombiya'da ve diğer Amerika, e, Güney Amerika ülkelerinde resmi olarak böyle evlenmek çok yaygın değil. Yani Sergio'nun annesi babası mesela hiç evlenmemişler ya da ne bileyim kuzenleri, böyle çocukları var, kurulu düzenleri, işleri, güçleri ama notere gidip de evlenmeye gerek duymamışlar. <laughs> Yani, yani burada bu arada noterler e, nikahı kıyıyorlar. Çünkü evlenmeden de bir ilişkiyi yürütmek burada normal karşılanıyor. Yani e, bir arada yaşayan çiftler yasalar karşısında da evliymiş gibi muamele görüyor. Ya bunun böyle doğru ya da yanlış, iyi ya da kötü olduğunu söylemiyorum. Yani burada bu böyle, başka yerde başka türlü. Aile kurmayı düşünüyor musun? Yani aile kavramından anladığımız böyle anne, baba ve çocukların bir arada bir evin içinde her zaman hep birlikte yaşadığı bir düzenden bahsediyorsak ya böyle bir aile kurmak gibi bir isteğim şu an yok. Evlilik nasıl gidiyor? Yani aynı dili konuşmak bazen işe yarıyor ama aynı dili konuşmamak da bazen ilişkinin sağlığı için iyi oluyor. Ben İspanyolcayı düşünerek konuşuyorum. Yani sonradan öğrendiğim bir dil olduğu için kelimeleri düşünüp kullanıyorum. Kendi ana dilimizi konuşurken bazen ağzımıza geleni hiç düşünmeden kusabiliyoruz çünkü ortaya. O nedenle yani tartışmamız olduğunda düşünmeden ağzımdan pek bir kelime çıkmıyor. Bu benim için bir dezavantajın avantaja dönüşmüş hali aslında.
Ee, yani Sergio ile anlaşamadığımız, tartıştığımız durumlar oluyor elbette. Bu da çok normal ama genel olarak iyi ilerleyen bir ilişkimiz var. Böyle spor, ne bileyim sağlıklı beslenme, tüketim çılgınlığından uzak, böyle sade hayatlar yaşamak gibi konularda birbirimizi çok iyi motive ediyoruz. Yani kimse kimsenin özel alanına girmeye çalışmıyor. Ya bazen böyle tökezleyip düşüyoruz, bazen sanki birbirimizi hiç anlamıyoruz gibi düşünebiliyoruz. Ama bunların hepsi çok normal. Yani çok insani duygular, yoğunlaşıp böyle dengemizi kaybettiren duygularımızın farkında olmaya çalışıyoruz. Ee, bence bu ilişkideki en güzel şey. Yani resmi olarak evlenmemiş olsak da bu arada bunları yapıyor olurduk diye düşünüyorum ikimizin karakterine baktığım zaman. Yani evliliğim güzel gidiyor çok şükür. Ee, evlisiniz, güzel, e, Güney Amerika'ya yerleşik bir hayatınız var mı Güney Amerika'da? Yoksa kısa süreliğine mi? Evlilik hayatın zor olmuyor mu devamlı seyahat ederken? Yani evlenme kararı aldığımızda bir ev kuralım, içine böyle mobilyaları koyalım da orada birlikte yaşamaya başlayalım gibi Sergio'nun da benim de böyle bir düşüncemiz yoktu. Yani o zamana kadar nasıl sürdürmüşsek ilişkimizi bundan sonrasında da o şekilde sürdürme niyetimiz vardı. Yani böyle iki üç ay ben yoluma gezmeye devam edeceğim. O da bir süre çalışacak. Sonra bir araya gelip bir ay birlikte vakit geçirip yeniden ben gezmeye, o böyle paraşüte şeklinde. Ya pandemi başlayana kadar da bu şekilde biz ilişkimizi yürüttük. İlk defa böyle pandemiyle beraber sokağa çıkma yasakları olunca altı ay hiç ayrılmadan bir arada yaşadık. Ya pandeminin biraz hafiflemesi, böyle seyahat yasaklarının kalkması ile yeniden ilişkimizin rutinine geri dönüyoruz. Yani bu şekilde bir ilişki tercih etmemizin nedeni hep bir arada yaşamak istemediğimizden değil tabii ki. Yani ben gezerek çalışıyorum. Hayatım bu şekilde ekonomik olarak kazanmak hoşuma gidiyor. Sergio ise kendi sevdiği işi yaparak hayatını kazanıyor. E, ne ben ona gel benimle birlikte gez derim, ne de o ben neredeysem sen de orada ol gibi bir sınırlama getirir. Yani zaten böyle birbirimizi bir sınırlama getireceğimizi düşünseydik ne Sergio ne de ben evlilik düşünürdük. Yani ikimiz de çok özgür ruhlarız. Ya sabit bir şekilde yaşadığımız bir evimiz yok. Bir araya geleceksek işte o orada bir ev kiralıyoruz ya da bir oda kiralıyoruz ya da ne bileyim hostellerde kalıyoruz birlikte gezerken, birlikte olduğumuz zamanlar. Ya böyle kimileri işte aman canım sizinkisi de evlilik mi diye yargılayıcı olabiliyor ama bu benim sorunum değil. Yani anlattığım malikane örneğindeki odasından çıkamamış insan geliyor aklıma böyle eleştiriler karşısında. Ne bileyim böyle yani evliliğin birbirine yapışık olmadan ama birbirimizi kalbimizden en derinlerinden böyle severek sürdürülebilecek bir ilişki olabileceğini deneyimliyoruz.
Ya evlilik denilen şey böyle bana, bize öğretilen sürekli aynı evi paylaşmak fikrini sabit bir şekilde savunuyor olsaydım, evet hani böyle seyahat ederek e, yaşamak, ilişkiyi böyle sürdürmekte zorlanırdım ama evlilik, evliliğin bir kalıbı olmamalı. Yani onu eşinle size uyacak şekilde tasarlamalısınız. Size öğretildiği şekilde değil diye düşünüyorum. Ya ayrıca böyle özlemek de çok güzel bir duygu. Tek başına kalıp kendine vakit ayırmak da çok kıymetli. Ya bunlar evlilikte benim adıma olması gereken şeyler diye düşünüyorum. Şu anki partnerine bağımlı olma korkun var mı? Ya Sergio'ya ben bağlıyım, o da. Ama e, ya bağımlı değiliz birbirimize. En, en başından beri farkındalıkla yaşamaya çalışıyorum ben bu ilişkiyi. Yani ben Sergio ile tanışmadan önce de kendi hayallerinin peşinden koşan, tek olduğunda da hayattan keyif alan biriydim. Onunla beraber olmaya başladıktan sonra da bu değişmedi. Yani sırf evliyiz diye her şeyi hep beraber yapmak zorunda değiliz. Yani bu bence ilişkiler için çok yıpratıcı. Yani ben çok yıpranırım yani böyle bir durumda. Bizlere böyle eşi için fedakarlık yapmak sevginin işareti gibi gösterildi. Fakat ya kendini böyle feda edecek duruma gelmemeyi kimse öğretmedi. Yani eşim için saçımı süpürge etmem. Ya bu sevginin değil bence kendini hiçe saymanın bir göstergesi diye düşünüyorum. Böyle Nazım Hikmet'in çok sevdiğim bir sözü var. Sizinle de paylaşayım derken belki de biliyorsunuzdur. Yani ben sensiz yaşayamam diyenlerden değilim. Sensiz yaşarım ama seninle bir başka yaşarım diyor. Çok kıymetli. Üstüne düşünün lütfen. Ee, ya kimileri böyle artık evlendin, gezemezsin gibi yorumlar da yapıyor ama bu benim evlilikten anladığım şey değil. Yani evlilik birbirini tutsak etmek değil bence. Yani böyle aksine özgürleşmek, hayallerini desteklemek, böyle arkasından ittirmek demek yani. Bence. Evlendiniz, mutlu olun. Kolombiya vatandaşı oldunuz mu? Ya çok teşekkür ederim. Sizler de mutlu olun. Ya evlenir evlenmez böyle ülke vatandaşı olunmuyor. Vatandaş olmak isteyenler evlendikten beş sene sonra başvuruda bulunup böyle sınava giriyorlar ve o şekilde vatandaş olma süreci başlıyor. Ya evlendiğim için benim şu an göçmen pozisyonunda üç sene oturma ve çalışma iznim var. Ya burada Kolombiyalı eşleri olan Türkler Kolombiya vatandaşlığına geçmeyi tercih ediyorlar. Mesela e, avantajları var çünkü Avrupa'ya mesela vizesiz seyahat edebiliyorlar Kolombiya vatandaşları. O anlamda Kolombiya pasaportu Türk pasaportundan daha değerli mesela. E, Sergio seninle gezmiyor mu? O ne iş yapıyor? <laughs> Ya Sergio yamaç paraşütü pilotu ve rafting rehberi. İşini de çok seviyor. Ee, onun e, iş hayatı bir yerde en azından böyle belli bir dönem kalmaya gerektiriyor. Böyle ya iklime ya işte turiste bağlı olarak. Ne bileyim böyle altı ay ya da bir sene aynı pistte çalışıyor ya da rafting sezonunda böyle üç dört aylığına bir yerlere gidip çalışıyor.
Ya benim işimse gezmek, yani her ne kadar böyle çoğu kişiye iş gibi gelmese de ben de gezerek hayatımı kazanıyorum. Yani gezi içerikleri üretiyorum. Ne bileyim düzenlediğim turların, e, turlar için gezilecek yerler hakkında bilgi toplayıp araştırıyorum. Ya bu sizin de paylaştığım videoları üretiyorum. Yani bunlar hep iş aslında. Yani evlenen, e, ilişkisi olan çiftler nasıl ki ilişkiye başlayınca biri işini bırakıp diğerinin işini yapmaya başlamıyorsa bizde de durum bu. Ya da yani nasıl ki bir doktorun böyle eşi her gün eşiyle beraber muayenehaneye gitmiyorsa Sergio da ben gezerken benimle gelmiyor. Çünkü ben tatil yapmıyorum, yani çalışıyorum. Sergio da uçmaya gittiğinde ben de hep onunla gitmiyorum mesela. Ee, yani birlikte yaptığımız tatillerimiz oluyor tabii ki de. O zaman da mesela arada videolar çekiyorum. İşte aa neden Sergio konuşmuyor falan diye soranlar oluyor. Yani Sergio e, sosyal medya insanı değil. YouTuber olmak gibi bir isteği yok. Ve kameralar önüne e, geçip de konuşmayı tercih etmiyor. Ya ben seviyorum diye o da sevmek ve kamera önüne geçmek zorunda da değil. Ya öyle değil mi yani? Ona böyle bir baskı yapmam komik olur. Ee, ne bileyim böyle Sergio ile fotoğraflarını neden çok sık paylaşmıyorsun? Aranızda problem mi var diye soran mı çıkmadı? Sergio'nun hesabında ikinizin çok fotoğrafı yok. Sergio'nun seni sevdiğine emin misin diye soranlar mı istersiniz? Yani kimseyi ilgilendirmeyen meraklar da bana ulaşıyor. Ya böyle mutlu ilişki, iyi ilişki sosyal medyada bol bol böyle öpücüklü fotoğraflar paylaşıp seni seviyorum sevgilim pozları demek değil yani. Mutluluk bu değil bence. Yani ne bileyim böyle Türkçe öğretiyorum Sergio'ya. Sergio'ya onu aldatma şakası yaptım. İşte Sergio'ya Türkçe, Sergio Türkçe seni seviyorum demeyi öğrendi gibi videolar çeksem muhtemelen daha çok izlenecek ama ya kimseye bir faydası olmayan, yani böyle videoları ben bile izlemiyorken bunun için uğraşıp bir de size izlettirmeye çalışmam. Yani e, ha, geleceğinle ilgili e, hiçbir konuda Sergio'ya değinmedin diye yazıp böyle arda arda ünlemler koyup işte geleceğinle hayallerini Sergio seninle paylaşmıyor diye biri sormuştu. Yani şöyle düşün, ne Sergio ne de ben birbirimize mecburuz. Yani bugün ilişkimiz yürümediğinde, aramızdaki sevgi bittiğinde ayrılabiliriz. Yani tabii ki de bir, bir birlikte hayaller kuruyoruz ama onun da benim de tek başımıza kurduğumuz hayallerimiz var. Yani kendi hayallerimi anlatırken içinde Sergio'nun adının geçmemesi onunla bir gelecek düşünmediğim anlamına gelmemeli. Yani her çiftin tüm hayalleri hep birlikte olmak zorunda değil. Ne bileyim yani böyle altın yüzük de takmıyoruz mesela. İlla evli olduğumuzu böyle millete göstermek için. Ne bileyim böyle altın endüstrisini desteklemek istemiyoruz ve hani Kaz Dağları'nın altı üstün deyip altı üstü <laughs> üstü altın deyip de böyle altın endüstrisine e, yatırım yapmak bana biraz çelişkili geliyor. Yani benim düşüncem tabii.
Ee, gelecekte bir çocuk yapmayı düşünüyor musunuz? E, merak ettim de yerleşik hayata geçmeden çocuk fikrine bakışınız ve planlarınız nedir? Bir evim olsun da oturayım artık bir de çocuk yapayım dediğiniz oluyor mu? Yani arkadaşlar ben bu yaşıma kadar hiç çocuk doğurmayı düşünmedim. Böyle bir isteğim olmadı. Ya Türkiye'de e, hatta dünyada birçok kadın çocuk sahibi olmayı isteyip istemediğini sorgulamadan hamile kalıyor. Aile baskısı, eş baskısı, toplum baskısı, kendi kendine baskı yapıyor. İşte yaşım geçti endişesiyle mesela. Ya bir de çocuk istemiyor olmak pek normal karşılanacak bir durum değil gibi düşünülüyor. Mesela ya çocuk sahibi olmayı düşünmüyorum diye daha önce sosyal medyada paylaşımlar yaptığımda bazıları ya yaşın genç ileride istersin falan diye yorumlar yapıyor yani. Bu istememe haline bir pişmanlık duygusu yüklenmeye çalışıyor. İşte yaşlandığın zaman ah bir çocuğum olsaydı dersin demeler. Ya anlıyorum benim iyiliğimi istiyorsunuz da yani ben böyle iyiyim demek istiyorum. Ya böyle söylendiği zaman ya çocuk doğurmayı istememek de istemek kadar normal. Gerçekten normal yani. Ee, ya bu arada ya çocukları da çok seviyorum. Çocuklarla vakit geçirmeyi de çok seviyorum. Çocuklar için projeler üretmeyi de çok severim. Ya onları böyle mutlu etmeyi. Ama etrafta o kadar çok fazla aile ihtiyacı olan çocuk var ki yani üstüne düşünülmeden dünyaya getirilmiş, bakacak gücü olmamasına rağmen çocuk doğurmuş. Ya ekonomik olarak bir çocuk bakabilecek duruma geldiğimde işte o çocuklardan birine, ya imkanım olursa belki daha fazlasına koruyucu annelik yapmak istiyorum. Yani bir çocuğu sevmek, onun hayatını kolaylaştırmak için illaki benim canımdan kanımdan olmasına gerek yok. Yani her çocuk sonuçta bizim çocuğumuz. Ee, yani yerleşik hayata geçmeden e, çocuk sahibi olma konusuna gelecek olursak, yani çocuk yetiştirmek için illaki yerleşik hayat olması gerektiğine inanmıyorum. E, bu da yine bize öğretilmiş kalıplardan biri. Kalıpların dışına çıkabiliyorsan bal gibi de yaparsın, yani her konuda olduğu gibi diye düşünüyorum. Bu konuyla ilgili gelen sorular da bu kadardı. Bir sonraki soru cevap videosunda görüşmek üzere. Sizin de sorularınız varsa aşağıya yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakınız. Sevgiler, hoşça kalın. Aşkla kalın.